Herkese merhabalar. MATHMAN ile Matematik Daha Kolay kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nartest yayınlarından çıkmış olan Prestij Soru Bankası'na ait dokuzuncu ve onuncu testleri çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, test dokuz soru ikiden başlıyoruz. Test dokuzda soru bir arkadaşlar hatalı olduğu için, eksik bir şeyler olduğu için soru ikiden başlıyoruz. Bir odada bulunan dört kişinin yaşları ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Bu bilgilere bakaraktan ne yapacağız? Soruları çözeceğiz. Yaşlar on altı, beş, yirmi sekiz ve kırk ikidir. Yeliz'in yaşı ile diğer üçünün ayrı ayrı yaşları aralarında asaldır. Bakın on altı, yirmi sekiz ve kırk iki bunlar nedir? Çift sayılardır. Aralarında asal olmaz. O zaman Yeliz'in yaşı direkt beş olarak bulunabilir. Kenan'ın yaşının üç farklı asal çarpanı vardır. Hemen sayıların asal çarpanlarını düşünüyorum. on altının asal çarpanı nedir arkadaşlar? iki üzeri dört olduğu için sadece bir tanedir. yirmi sekiz dört çarpı yedi yani iki ile yedi asal çarpandır. kırk iki arkadaşlar altı çarpı yedi yani iki çarpı üç çarpı yedi şeklinde yazılır. Yani üç tanedir. Buna göre Kenan'ın yaşının kırk iki olduğunu buluruz. Bakın Onur'un yaşının çarpan sayısı Kerem'in yaşının çarpan sayısından fazladır. Şimdi ben burada kırk iki ile beşi götürdüm arkadaşlar. yirmi sekiz nedir arkadaşlar? dört çarpı yedi yani ikinin karesi çarpı yedi üzeri bir. yirmi sekizi bölen kaç tane sayı vardır? Yani pozitif bölen sayısı ya da çarpan sayısı diyebilirsiniz. Şunu bir artırdık üç. Buradaki kuvveti bir artırdık iki. Toplam altı tane burada sayı yirmi sekizi böler. Peki on altı nedir? iki üzeri dörttür. Yani arkadaşlar dördü bir artırdık. on altıyı da beş tane sayının böldüğünü söyleyebiliriz. Şimdi Onur'un yaşının çarpan sayısı Kerem'in yaşının çarpan sayısından fazla olduğuna göre. Arkadaşlar hemen geliyorum buraya. Onur yirmi sekiz yaşındadır. Kerem ise on altı yaşındadır. Şimdi soruda yaşları küçükten büyüğe doğru dört kişinin yaşlarını küçükten sıralandığında küçükten büyüğe doğru ne yapacağız? Sıralayacağız. O zaman öncelikle Yeliz, daha sonra Kerem, sonra arkadaşlar ne olacak? Onur, sonra da Kenan şeklinde sıralamış olacağız. Hemen şıklardan hangisinde var diye bakıyoruz. Yeliz, Kerem, Onur ve Kenan şeklinde A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Evet, üçüncü soru. Bir organizasyon firması altmış ve yetmiş iki ebatlarında dikdörtgen masalar kullanmaktadır. Masalar müşterilerin isteğine göre altmışlık ve yetmiş ikilik kenarlardan yan yana getirilerek oluşturulabiliyormuş. İsteğe göre. Organizasyon firmasıyla anlaşan Remzi Bey, masa genişliği yüz yirmi beş santimden fazla olacak biçimde masaları birleştirmelerini ve elde edilen yeni şekilde dikdörtgen olmasını istemiştir. Bakın bu şekilde birleştirecek. Elde edilen yeni dikdörtgensel oturma düzeni için kaç adet masa kullanılır? Şimdi burada önemli olan arkadaşlar nedir? Başlangıç ve bitiş noktasına gelene kadar uzunluğun bulunmasıdır. Peki bakın burası yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki şeklinde gidecek. Yani yetmiş ikinin bir katı olacak. Peki burası altmış, altmış, altmış şeklinde, yani altmışın bir katı olacak. Kat varsa ne yapıyorduk? Ekok buluyorduk. altmış ile yetmiş ikinin ekokunu bulacak olursak arkadaşlar üç yüz altmıştır diyebiliriz. Burada bunu söyleyebiliriz. Peki üç yüz altmışı bakın üç yüz altmışı yetmiş ikiye bölersem sonuçta beş tane bu şekilde bakın bir, iki, üç, beş tane burada ne yapacağız arkadaşlar? Masa koymuş olacağız. Peki üç yüz altmışı altmışa bölersem kaç masa olacak? altı masada bu şekilde koymuş olacağız. Bize toplam kaç tane masa gerekir diye soruyor. Toplarsak on bir tane masa gerekir deriz arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü soruya. beş kilometre uzunluğunda yolun bir tarafına on sekiz metre arayla çam ağaçları, diğer tarafına yirmi metre arayla meşe ağaçları dikilecekmiş. Bu yol üzerinde kaç ağaç karşılıklı olarak dikilir diyor. Bakın öncelikle burası yirminin katları şeklinde dikileceği için arkadaşlar bir kere yirminin katı olacak. İkincisi burası on sekizin katları şeklinde olacağı için arkadaşlar on sekizin katı olacak. Her ikisinin de ortak katında ağaçlar karşılaşacak. Her ikisinin ortak katında ağaçlar karşılaşacak. O zaman yirmi ile on sekizin ortak katı yüz seksendir. Yani yüz seksen metrede bir ağaçlar karşılıklı olacak. Peki bu yol ne kadar uzunluğundaymış? Bakın beş kilometre. Ben metre ile çalıştığım için beş kilometreyi hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Metreye çeviriyorum. beş kilometre beş bin metredir. O zaman beş bin bölü yüz seksen ne yaptık? Yazdık.
beş binin içerisinde yüz seksen arkadaşlar yirmi yedi kez vardır. O zaman yirmi yedi kez ne yapacak? Bu ağaçlar karşılıklı olmuş olacak. Bakın en başta da bu ağaçlar karşılıklıydı. O zaman yirmi yedi artı bir yani yirmi sekiz tane ağacımız karşılıklı olmuş olacak. Peki yirmi sekiz tane ağaç olacağına göre burada yirmi sekiz ağaç, burada da yirmi sekiz ağaç olacak. Toplam elli altı tane ağacımız olmuş olacak. Evet, test on soru bir. Osman Bey uzun kenarı seksen, kısa kenarı elli altı olan bir bahçenin etrafına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla en az sayıda ağaç dikecektir. Dikilebilecek ağaçların fiyatları tabloda verilmiştir. Bakın elma, armut ve ceviz dikecek, fiyatları da burada yazıyor. Osman Bey tek türlü meyve fidanı dikecektir. Fidanlar için bin T L para ayıran Osman Bey'in hangi meyve fidanlarını dikmek için parası yeter diyor. Peki benim öncelikle ne yapmam lazım arkadaşlar? Burada ağaç sayısını bulmam lazım. Peki bunu nasıl bulacağız? Hem buradaki aralıklar hem buradaki aralıklar eşit olacağı için hem elli altıyı hem de sekseni bölen bir sayı olması lazım. Yani ne bulacağız arkadaşlar? EBOB bulmuş olacağız. seksen ile elli altının EBOB'u eşittir. Nedir arkadaşlar? sekizdir. Kuralımız neydi? Ağaç sayısı eşittir diyoruz arkadaşlar. Çevre bölü ne diyorduk? EBOB diyorduk. Bakın çevresi nedir? iki tane elli altı, iki tane seksen bölü ne olacak arkadaşlar? EBOB sekiz olacak. Peki burayı bulalım. iki tane elli altı ne oldu? on iki, yüz on iki oldu arkadaşlar. iki tane seksen yüz altmış oldu. Bunu da sekize böleceğiz. Toplayıp sekize böldüğümüzde otuz dört tane ağacın dikileceğini ne yaptık? Bulmuş olduk. Peki otuz dört tane ağaç dikileceğine göre mesela elma ağacı dikmiş olsam otuz dört çarpı yirmi dört T L kadar para ne yaparız arkadaşlar? Ödemiş oluruz. Peki otuz dört çarpı yirmi dörtten sekiz yüz on altı T L para harcamış oluruz. Peki otuz dört çarpı yirmi sekiz dersek burası da dokuz yüz elli iki T L yapar. Bu da yine alınabilir. otuz dört çarpı otuz iki dersek burası da arkadaşlar bin seksen sekiz T L yapar. Ben bin T L ayırdığım için bunu ne yapamayız? Dikemeyiz. Osman Bey'in hangi meyve fidanlarını dikmek için parası yeter diyor. Bakın hangilerini dikebiliyoruz? Elma ve armut fidanı dikebiliyoruz arkadaşlar. O zaman cevabımız C olacak.
Evet, ikinci soruya geldik. Bir otelde iki farklı ülkeden sporcu kafilesi kalacaktır. Oteldeki odalarda en fazla beş kişi kalabilmektedir. Kafileden hiç kimse tek kalmamalıdır. A'da otuz altı, B kafilesinde otuz, otuz kişi vardır. Tüm odalarda eşit sayıda kişi kalacaktır. Bir odada aynı kafileden kişiler kalmalıdır diyor. Odalarda kalan kişi sayısına göre kişi başı oda fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre ödenecek toplam ücretin en az ve en çok değeri hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi bu soruyu çözerken arkadaşlar önce şunu bulmalıyız. Eşit sayıda kişi kalacağı için hem otuzun hem de otuz altının E B O B'unu bulmalıyım. Öncelikle E B O B'u bulduk. Bakın otuz ile otuz altının E B O B'u nedir? altıdır. Fakat burada bize şunu soruyor. beş kişiden fazla kalabilmektedir. En fazla beş kişi kalabilmekteymiş. O zaman altıyı bölen sayıları düşünürsem bir, iki, üç ve altı olarak düşündüğümde arkadaşlar altıyı düşünemeyiz. E, tek kişi de kalamıyordu. O zaman ya iki kişi kalacak ya da üç kişi olacak diye düşüneceğiz arkadaşlar. Odalarda ya iki kişi kalacak ya da üç kişi kalacaktır. Eğer iki kişi kalırsa, bakın iki kişi kalırsa toplam yüz elli T L ödüyoruz. Toplamda otuz artı otuz altı kişi var. iki kişi kalırlarsa yüz elli T L'den dokuz bin dokuz yüz T L ödemiş olurlar. Peki otuz artı otuz altı kişi eğer üç kişi kalırlarsa yüz otuz T L ödeyecekler. Burada da arkadaşlar toplam sekiz bin beş yüz seksen T L ödemiş olacaklar. Buradan cevabımız C olur. Evet, gelelim üçüncü soruya. Bir kuru yemişçide iki çeşit karışık çerez satılmaktadır. Mehmet Bey A gram birinci kalite, B gram ikinci kalite çerez almıştır. Çerezler yüz gram ve katları olarak satılmaktadır. Her iki pakette de aynı kütlede, bakın burası önemli, aynı kütlede fındık olduğuna göre Mehmet Bey toplamda en az kaç gram çerez almıştır? Şimdi yüz gramda kırk gram fındık var burada. İkincisinde de yüz gramda on altı gram ne vardır? Fındık vardır. Her ikisinde eşit olacağı için arkadaşlar bunların katları olması lazım. Yani kırk ile on altının bir katı olması lazım. O zaman arkadaşlar hemen bunun ekokunu bulduk. Yani seksen olarak yazmış olduk. Peki seksen olarak yazdıktan sonra diyorum ki kırk bölü yüz eşittir seksen bölü kaç gram çerez yapar? Bakın iki kat olduğu için iki katını aldım. Burası iki yüz gram çerez yaptı. on altı bölü yüz eşittir seksen gram fındık olması için bakın beş katı, yani beş katı çerez almak durumundayım. Burası da beş yüz oldu. Toplam arkadaşlar iki yüz artı beş yüz, toplam yedi yüz gram çerez almış oldum. Evet, gelelim dördüncü soruya. Beyza bilgisayarın şifresini oluştururken aşağıdaki yöntemi kullanmıştır. A B iki basamaklı rakamları farklı en küçük asal sayının bir eksiğidir. İki basamaklı asal sayı on bir, on üç, on yedi diye düşünebilirim. Farklı dediği için rakamları on bir olmaz. En küçük arkadaşlar burada on üç oldu. En küçük asal sayının bir eksiğidir diyor. Bakın ne oldu? on üçün bir eksiği on iki. Şöyle yazalım isterseniz. on üç eksi birden on iki diye bulduk. Bu kimdir arkadaşlar? A B'dir. Peki C D iki basamaklı rakamları farklı en büyük asal sayı. Bakın en büyük asal sayımız burada doksan yedidir. Bunun bir fazlası, yani bir fazlası ne oldu arkadaşlar? doksan sekiz oldu. doksan sekiz de C D eşittir doksan sekiz oldu. Bunu da bulmuş olduk. Daha sonra arkadaşlar bize diyor ki E F G E B O B A B ile C D'nin yani on iki ile doksan sekizin E B O B'larını istiyor. Yazalım. E B O B on iki virgül doksan sekiz artı bir de bunun neyini istiyor arkadaşlar? Ekok'unu istiyor. Bu da on iki ile doksan sekizi böyle yazmış olduk. Değeridir. Buna göre E F G aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunları bulduğumuzda sonuç direkt bulunmuş olacak. on iki ile doksan sekizin arkadaşlar E B O B'u bir kere ikiye böldüğünüzde burası altı, burası kırk dokuz yapar. Ortak çarpan olmadığı için E B O B burada ikidir. Burada ekok bulmak biraz belki zor olabilir. Bunu çarpan algoritmasıyla yaptığınızda arkadaşlar beş yüz seksen sekiz çıkar. Bunları toplayalım. beş yüz doksan olarak cevabımızı bulalım. Gelelim son soruya. Ali ve Kerem şu şekilde bir oyun oynuyorlar. Ali bir sayı söylüyor. Kerem aralarında asal olacak şekilde başka bir sayı söylüyor. Daha sonra Kerem bir sayı söylüyor. Ali aralarında asal olacak şekilde başka bir sayı söylüyor. Oyunda ikinci oyuncu aralarında asal sayı doğru söylerse bir puan alıyor. Yanlış söylerse birinci kişi bir puan alıyor. Buna göre ilk sayıyı söyleyen kırmızı, ikinci sayıyı söyleyen mavi renklidir. Buna göre oyunu kaç puanla kim kazanmıştır diyor. Evet, kırmızı başladı. otuz beş söyledi. Ali yirmi söylediği için arasında asal olmadı. Kerem bir puan aldı. Ali kırk iki sayısını söyledi. Kerem elli üç sayısını söyledi. Yine arkadaşlar bakın arasında asal olduğu için doğru söylediği için bir puan almış oldu. Ali on altı sayısını söylerse Kerem yirmi yedi sayısını söyledi ve Kerem arkadaşlar Asal olduğu için bir puanı yine almış oldu. Kerem elli beş sayısını söyler. Ali otuz altı sayısını söylerse ne oldu arkadaşlar? Arasında asal olduğu için Ali bir puan almış olacak. Kerem doksan bir sayısını söyledi. Ali on üç sayısını söylerse arkadaşlar ne olur burada? Bakın doksan bir on üçe tam bölünür. Arasında asal olmadığı için ne yaptık arkadaşlar? Yine Kerem'e bir puan yazmış olduk. Ali elli yedi sayısını söyledi. Kerem kırk sekiz sayısını. Bakın üçe, her ikisi de üçe bölündüğü için arkadaşlar ne olacak burada? Yine asal olmadı, yani yanlış söyledi. Burada da arkadaşlar kim puan almış oldu? Ali puan almış oldu. Bakın Kerem ne yaptı arkadaşlar? dört iki oyunu kazanmış oldu. Kerem kazanmıştır diyor. Bakın dört iki Kerem kazanmıştır. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. MATHMAN ile Matematik Daha Kolay kanalını siz de beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.